Evet, geniz akıntısı toplumda çok sık rastlanılan bir konu ve hastaları da çok rahatsız eden bir konudur. Bizim polikliniklerimize de çok sayıda işte genizimde bir akıntı var, devamlı yutkunuyorum, burnumu çekiyorum ve bir şeyleri yutuyorum diye çok sayıda hasta müracaat etmektedir. Geniz akıntısında en sık rastladığımız neden alerjik nedenlerdir. Alerjik olan geniz akıntılarında hasta sümkürdüğü zaman sümkürdüğü maddenin berrak, şeffaf ve yapışkan olduğu görülür. Bu tip geniz akıntılarında daha ziyade antialerjik tedavilerle sonuca gidilmeye çalışılmalı, burun içi yıkamaları yapılmalıdır. İkinci sıklıkta görülen geniz akıntılarında ise sinüzitler akla gelmelidir. Fakat sinüzite bağlı geniz akıntılarında akıntı genelde sarı yeşil renkte olup hasta balgamını çıkarttığı zaman bu renkteki akıntıyı çok net olarak görebilirsiniz. Bununla birlikte vazomotor nezle, alerjik nezle dediğimiz çeşitli hastalıklarda da böyle rahatsız edici geniz akıntıları olur. Normalde hepimizin genizinde bir miktar akıntı vardır. Bu fizyolojiktir. Geniz akıntısı dendiği zaman geniz akıntısındaki miktarın artmasından söz edilmektedir. Yani hepimiz genizimizdeki akıntıyı normal şartlarda hissetmeyiz. Eğer hissedebiliyorsanız fazla bir akıntıyı, bunun mutlaka bir sebebi vardır. Dediğim gibi alerjik şikayetler hep ön plandadır. Bununla ilgili antialerjik tedaviler de son derece başarılı olmaktadır.